Film bir tane kuş tüyünün böyle bir serbest bir şekilde rüzgarla süzülmesinde başlıyor. Zaman zaman bu kuş tüyünü böyle o mavi gökyüzünün arkasında da görüyoruz. Sanki böyle bir cennetten, gökyüzünden iniyormuş gibi bir havası var. Ve uzun uzun filmin ismini, yani filmdeki oyuncuların ve set ekibinin isimleri akarken de uzun uzun onun süzülüşünü izliyoruz. Bu tabii ki filmin temel metaforunu oluşturuyor. Film yine kaderle özgür irade arasındaki ilişki, yani aslında bizim için yazılmış bir kader var ve biz onu mu takip ediyoruz? Yoksa hayatımızın kontrolü aslında bizim mi elimizde? Biraz da filmin merkezi, özellikle Forrest Gump'ın iç çatışmasını, iç meselesini ve temelini oluşturduğunu söyleyebiliriz. En sonunda bu kuş tüyü yeryüzüne doğru iniyor. Tabii ki rüzgarda süzülen, özellikle American Beauty filmini daha öncesinde analizini bir şekilde katıldıysanız veya işte kendiniz filmi izlediğinizde orada da mesela filmin tam ortasında bir tane iradesinin dışında savrulduğunu görürüz. Bu metaforu aslında çok sık bir şekilde karşılaşırız. Benzerini yine bu film kullanmış. Ve onun nereye düşeceğini bilmiyoruz. Bazen birisinin tam omuzuna gelecekken, o şans ona değecekken o bir şekilde farkında olmadan o şansı reddedebiliyor. Aynı biraz önceki adamın olduğu gibi. Ve en sonunda bu tüy filmimizin ana kahramanı Forrest Gump'ın ayaklarının dibine düşer. Ve biz görürüz ki ayakkabılar, tabii ki filmlerde analiz ederken çok önemlidir ama Forrest Gump da zaten biraz sonra başka bir sahnede de göreceğiz. İnsanları ayakkabılarından rahatlıkla tanıyabileceğini söyleyen bize bir ipucu bırakır. Ve burada da şunu görürüz. Evet, bu arkadaş bir spor ayakkabı giymiştir Forrest Gump ama kirli bir, yani daha doğrusu çok kullanılmış bir spor ayakkabı görürüz. Ve burada da aslında Forrest Gump'ın çok hareket eden, çok çalışan birisi olduğunu anlamamız için önemlidir ki bu ayakkabı metaforunu zaten ilerleyen kısımlarda da göreceğiz. Ama özellikle şu soruyu soracağım. Bu arada biraz bazen böyle interaktif gidecek. Zaman zaman sorular soracağız. Şimdi bir spor ayakkabı görürüz ve o Nike markası. Ve biliyorsunuz ki Hollywood prodüksiyonlarında özellikle bu ürün geliştirme çok sık bir şekilde kullanılır. Muhtemelen de burada da Nike'la Forrest Gump'ın, filmin yaptığı bir anlaşma vardır. Ama şunu sormak istiyorum. Adidas'ta da yapabilirlerdi, Puma ile yapabilirlerdi veya daha farklı bir şirketle de bu anlaşmayı yapabilirlerdi. Şimdi size soruyorum. Neden özellikle Nike seçmiş olabilirler? Fikri olan var mı?
Nike'ın sloganının ismini hepimiz biliyoruzdur, değil mi? Just do it. Forrest Gump da film boyunca sadece bunu yapacak. Düşünmeyecek, arkasına bakmayacak. Aynı Jenny'nin ona söylediği gibi run Forrest run. Devamlı koşuyor olacak. O yüzden de Nike'ın bu sloganıyla aslında Forrest'ın hayat felsefesi çok paralel. Ben özellikle Nike markasının seçilmesinin bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Onun dışında ürün yerleştirmeyle de paralel olarak tabii ki bir kapitalizm meselesi var filmin içerisinde. Özellikle Amerika'nın o 20. Yüzyılın ikinci yarısını bir şekilde anlatacağını düşündüğümüzde de kapitalizmin bir noktada tabii ki dokunmayacağını düşünemeyiz. O yüzden de böyle bir bağ var ama onu da tekrardan ileriki aşamalarda konuşuyor olacağız. Ve bu ayakkabıların daha sonrasında kime ait olduğunu göreceğiz. Orada bir sürü insan gördük. Bu tüy havada süzülürken ama o tüyü tek fark eden kişi kim oldu? Forrest oldu. Aynı filmin içerisinde bundan sonra karşılaşacağımız karakterlerin Forrest gibi bu tüyün, bu şansı ayağına kadar gelen bu şansı fark edemeyeceği gibi, yani onlar fark edememiştir ama Forrest fark eder. Kıyafetine baktığımızda filmin özellikle açılış kısmında filmin çok muhafazakar bir film olduğundan bahsetmiştik. Özellikle Amerikan ideolojisi bakımından düşündüğümüzde doğrudan değil ama dolaylı olarak dini referanslar da var filmin içinde. Böyle film analizlerine de özellikle katılıyorsanız kıyafet seçimlerinde hep onu görürüz. Muhafazakar karakterlerin mümkün olduğunca daha özellikle boğaz kısmını daha kapalı kıyafetler giydiğini. Forrest da film boyunca gömleğinin o son üst düğmesini de devamlı kapalı tutacak. Forrest'ın bir bavulu var ve bir çikolatası var. Çikolata yine zaten çok kısa süre sonra tekrardan konuşacağız ama bavul şu açıdan önemli. Bavulun içini açtığında bundan sonra film boyunca karşılaşacağımız birçok olayı, Forrest'ın özellikle tarihi önemli olaylara dokunurken oralardan hep böyle bir topladığı eşyalar var. İşte kendi sonrasında büyük bir firma kuracak. Onun şapkasını görüyoruz. Pimpon da çok başarılı olacak. Çeşitli işte şeyler var. Magnetler var. Kendi kitabı var. Biraz da onu göreceğiz. Ama aslında bütün bunların tek bir çantanın içerisinde olması önemli. Şimdi film bu noktada başlıyor ama biz sonra geçmişine döneceğiz Forrest'ın. Forrest bize bir hikaye anlatacak. Ve bu hikaye içerisinde Forrest bir sürü şey yaşayacak. Ve bir noktaya geldiğimizde özellikle filmin o son nokta, son anında, yani son yarım saatinde bu konular çok daha fazla konuşacak.
Özellikle bu kader meselesi. Hayatın anlamına dair filmin söyleyeceği bazı sözler olacak. Bu noktada da bu çantadaki biriktirilmişlikler, anılar çok önemli. Yani bu çantanın içerisinde olması, yani çantanın kendisinin de bir metafor olduğunu unutmamamız gerekiyor. Forrest'ın bir kitabı var. Annesinin ona geceleri yatmadan önce hikayeler anlattığı bir kitabı. Kitabın ismi Curious George, Meraklı George. Forrest da aynı George gibi aslında çok meraklı ve hiçbir şekilde geri adım atmayan ve macera onu çağırdığında hiçbir şey, tereddütte olmadan o maceranın içerisine dalan bir karakter. Ve o çok önemli kitabının arasına da bu kuş tüyünü koyuyor. Yine cennetvari bir o gökyüzünü bize hatırlatan, ki bunu özellikle tekrarlıyorum çünkü film gökyüzünü bu anlamda daha ilahi, daha kutsal bir yere koyuyor. Ve bir bankta ve bu bankta otururken, hikayesini anlatırken aynı filmde olduğu gibi insanlar gelecek ve devamlı insanlar değişecek ve her gelen insan da o hikayesini paylaşmaya devam edecek. Zaten otobüsteki yazıdan da görüyoruz. Filmin bu noktası 1981 ama daha sonrasında 1950'lerin ortasından itibaren hikayeyi başlatacak film. Özellikle filmi iyi anlayabilmemiz için Amerikan tarihine ve coğrafyasına çok hakim olmamız lazım. Film Alabama'da geçiyor. Yani en azından yani büyük bir çoğunluğu Alabama'da geçiyor ve daha güney kısmıdır Alabama Amerika'nın ve Cumhuriyetçiler ve liberaller arasında özellikle o iç savaşta şöyle söyleyeyim, daha çok cumhuriyetçiyken güney tarafı, doğu tarafı ve kuzey tarafı liberaldir ve bu ikili arasında Amerikan İç Savaşı'ndan beri gelen bir şey vardır. Anlaşamamazlık, bir rekabet vardır. Güney tarafı böyle saf ve eğitimsiz, biraz daha cahil aslında diyebileceğimiz şekilde kodlanmıştır. Amerikan filmlerinin çoğunda da bunu görürüz. Özellikle Los Angeles'ta üretildiği için filmler çok ciddi eleştiriler getirilir güney kısmına. Hep böyle daha karikatürize tiplerdir. Aslında bu filmde de bir anlamda Forrest'ı karikatürize bir şekilde görüyoruz. Ama şunu da unutmamak lazım. Çoğu çiftçidir. Özellikle bu tarım üretiminin çok büyük bir kısmı orada çıkar. Petrol yine aynı şekilde. Ama bir anlamda da dediğim gibi bu şekilde bir küçümseme vardır. Forrest da yine oradan doğar. Orada bir şekilde büyümüştür. Bu güney kısmı ile ilgili de özellikle film ilerlerken çok sık bir şekilde konuşacağız. Çünkü genelde film boyunca karşılaşacağımız tarihi olaylar da o güney kısmıyla alakalıdır. Şimdi özellikle neden bu hikaye, yani Amerika'nın bu arasındaki iç mücadeleyi özellikle vurgulayarak anlattım. Çünkü Güneylilerin, yani iç savaşın asıl sebeplerinden bir tanesi aslında kölelikle alakalıdır. Hatta en önemli sebebi diyebiliriz. Ve Güneyliler köleliğin devam etmesini isterken, çünkü onlar işte tarım üretimi vardır ve bu köleleri oralarda çalıştırıyorlardır. Diğer kuzey ve doğu tarafı buna karşı çıkar ve savaş asıl bu sebeple çıkmıştır. Bundan kaynaklı da filmin özellikle siyahilere karşı, Afrikalı Amerikalılara karşı tutumunu özellikle incelememiz lazım. Burada da ilk Forrest'ın dinleyicisinin bir siyahi kadın olması da bu açıdan bence önemli.
Hello. My name's Forrest, Forrest Gump.
Kadına çikolata teklif eder
Do you want a chocolate?
ve filmin ikinci metaforunu duyuyoruz. Bu metaforda aslında yine kader ve özgür irade arasındaki savaş veya işte anlaşma ne diyelim arasında kaldığımız ikilemi biraz da vurgulamak için. Bir çikolatanın içerisinde ne çıkacağını bilemeyiz. Çikolata kutusunun içerisinde ne çıkacağını bilemeyiz. O yüzden de aslında heyecan verici olan kısmı da budur. Forrest da birçok hikaye yaşayacak bu filmde. Birçok olaya şahit olacak ve bütün bu olaylar aslında planlamadan ve kendi rastgele başına geliyor olacak. O yüzden de bu çikolata kutusu metaforu üzerinden de Forrest'ın hikayesini aslında birebir eşleştiriyor olacağız.
You never know what you're gonna get.
Forrest hemen ayakkabılara odaklanır.
Those must be comfortable shoes. I bet you could walk all day in shoes like that and not feel
Forrest'ın ayakkabısının kirli, yani onun çok emek verdiği, çalıştığını görürüz ama diğer kadınınki ise nasıldır?
a thing.
Çok daha temiz.
I wish I had shoes like that.
My feet hurt.
Ama kadın buna rağmen öyle göründüğüne bakma, benim yine de bacaklarım ağrıyor. Hani yine de ben çalışıyorumu söylemek ister.
Mom always said there's an awful lot you could tell about a person by their shoes.
Burada biraz önce bahsettiğim ayakkabı referansını verir.
Where they go, where they been, I've worn a lot of shoes. I bet if I think about it real hard, I could remember my first pair of shoes.
Ve bu noktadan sonra Forrest bize hikayesini anlatmaya başlar.
All right, Forrest.